Evet, ivermek, tezlik. Ebilmek, yeterlik, doğru. E gelmek. <laughs> Hayır. <laughs> Tepki vermeyecektim. Evet, e kalmak. Doğru. E gelmek. Doğru gidiyorsun. Çarpa yazdı. Yani neredeyse çarpıyordu. Değil mi? Yaklaşma. Sürerlik devam eden eylemleri anlatır. Yeterlik yapabilme durumu, bazen ihtimal anlamı vardır. Bazen de izin isteme. İçeri girebilir miyim mesela, değil mi? Yapabilir, yeterlik. Tezlik iver, yani hızlı bir şekilde yap anlamında. Gidiverdi, geliverdi. Egeliler çok sever ve kullanır. Geliverdim, gidiverdim <laughs> derler, değil mi? Düşe yazdım, düşüre yazdım, e yazmak yaklaşmaydı. Süre gelen, e gelmek neydi? E gelmek. E gelen. Heh. Evet, doğru, sürerlik. Çözüverdi, doğru. Ne diyor? Gelemem. MMA'nın önünde fazladan bir E varsa e bilmek. Hemen olumlu yapıyoruz. Gelemem. Olumlusu gelebilirimdir. Başına itebilirim. Evet. Taşıyabilirim. Doğru. Düşüne dur. Dur. Yani düşünmeye devam et diyor.
Bir dakika.
Burada bir hata yapmışsın demek ki. Bul bakalım hatanı. Evet. Baka kalmak. Bakmaya devam ediyorum. Cevapları gönder diyoruz. İşte bu. Tebrik ediyorum.